Evet, bugün tabii ki Allen Ginsberg'den okuyacağız. İkinci şiirimizi kanalımızın Bildiri. Değiştiğimizden beri, sürttüğümüzden, dalga geçtiğimizden, ağladığımızdan ve birlikte işediğimizden beri sabah uyandım, gözlerimde bir düş. Ama sen New York'a gitmiştin. Beni hiç unutmadan, hiç. Seni seviyorum, seni seviyorum ve senin çılgın kardeşlerin, onların iğrençlikleri de kabulüm. Nicedir yalnızım. Nicedir yatakta oturmuşum, kimsenin dizi dizime değmeden, erkek ya da kadın aldırmıyorum artık. Ben sevgi istiyorum, bunun için doğdum. Seni istiyorum ve hemen şimdi Atlantik'te dolanıp duruyor o koca gemiler. Gökdelenlerin bitmemiş ince çelik yapıları. Ve Kars üstünde kulak tırmalayan uçakların gerileri. Altı kadın doğal bir sahnede çırılçıplak. Paris'te şimdi bütün ağaçlar hora tepiyor. İki ay içinde orada olacağım ve senin gözlerinin içine bakacağım.